Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili beşinci sınıflarım. Bugün ikinci dönem birinci fen yazılısından inşallah yüz almak için birlikte çalışacağız. Buraya yüz yazalım. Evet sevgili öğrencilerim, hemen boş doldurma sorularıyla devam edelim. Işık kaynağının önüne nokta nokta bir cisim konulduğunda cismin arkasında ışık almayan bir bölge oluşur. Nasıl bir cisim sevgili öğrencilerim? Opak bir cisim koyduğumuzda değil mi? Opak bir cisim koyulduğunda ne olur? Işık almaz. Saydam koysaydınız sevgili öğrencilerim ne olurdu? Saydam bir cisim olsa arka tarafı ışık almış olurdu. Cevap opak olacak. Işığın nokta nokta olarak yayılması gölge oluşumunda etkilidir. Nasıl yayılması sevgili öğrencilerim? Doğrusal yayılması değil mi? Doğrusal yayıldığı için ışık ne yapar? Ee, gölge oluşur. Doğru geldiği için önüne bir engel olduğunda arkasında ne olur? Gölge oluşur sevgili öğrencilerim. Asfalt yüzeylerde ışık ışınları bunlar neye göre e, yansır sevgili öğrencilerim? Yansıma kanunlarına göre. Yansıma kanunlarına göre yansır. Bu asfaltta da yansıma kanunları nasıl olacak sevgili öğrencilerim? Dağınık yansıma olacak. Yüzey e, pürüzlü olduğu için dağınık e, yansıma meydana gelecek. Güneşin kendi etrafına dönüşü nasıl oluyordu sevgili öğrencilerim? Batıdan doğuya doğru oluyordu. Batıdan doğuya doğrudur. Ayın yüzeyine nokta nokta çarpması sonucu çukurlar. Ne çarpması sonucu sevgili öğrencilerim? Meteor çarpması değil mi? Meteor çarpması sonucu ne oluyordu? Çukurlar meydana geliyordu. Mikroskopun keşfinden sonra bilim insanları canlıları üç değil mikroskopik canlılardan sonra dörde ayırmışlardı. Evet, neler var sevgili öğrencilerim? Hayvanlar, evet, bitkiler, mantarlar ve mikroskobik canlılar olarak dörde ayırmışlardı. Mantarlar bitki değildir. Niçin? Çünkü kendi besinlerini bitkiler gibi ne yapamazlar sevgili öğrencilerim? Üretemezler. Nokta nokta bitkilerin kök, gövde ve yaprak gibi yapıları gelişmemiştir. Hangi bitkilerde? Çiçeksiz bitkiler değil mi sevgili öğrencilerim? Bu çiçeksiz bitkilerin kök, gövde ve yaprakları diğer bitkiler gibi ne yapmamıştı? Gelişmemiştir sevgili öğrencilerim. Omurgasız hayvanlarda kemik ve kıkırdaktan yapılmış iç iskelet bulunmazken omurgalı hayvanlarda iskelet ne yapar? Bulunur sevgili öğrenciler. Yüzey ile cisim arasındaki hareketi zorlaştıran etkiye ne kuvveti diyoruz? Sürtünme kuvveti diyoruz sevgili öğrencilerim. Sürtünme kuvveti denir. Dinamometrede ölçüm çubuğu, evet bu çok önemli değil mi? Eşit olmadığı zaman ölçüm yapamazsınız. Eşit bölmelere ayrılmıştır. Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşirken ne yapar? Kaynama sevgili öğrencilerim neydi? Ayırt edici özellik değil mi? Kaynama belli sıcaklıklarla gerçekleşir. Bunun için bu ayırt edici bir özellik oluyor. Maddeler ısı alarak ya da ısı vererek hal değişimi olur değil mi? Isı Vererek buzdan suya, sudan buza ne yapıyor? Isı alıyor. Isı vererek hal değişimi gerçekleşiyor. Doğal ve yapay ışık kaynaklarından çıkan ışıklar nasıl yayılıyor sevgili öğrencilerim? Doğrusal. Evet, ışığımız doğrusal olarak yayılıyordu. Gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzeyin normali aynı düzlemde gerçekleşiyor sevgili öğrencilerim. Aynı düzlemdedir. Evet, aşağıdaki çoktan seçmeli sorular demiş sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi. Tam gölge oluşma ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Bakalım. Cisim ışık kaynağına yaklaştırıldığında böl-, gölge boyu ne yapar? Büyür. Bu doğrudur değil mi sevgili öğrencilerim? Şöyle e, şu ışık kaynağı olsun. Şurada cismimiz olsun. Şurada da sevgili öğrencilerim perdemiz oluşmuş olsun. Buna göre bakalım şimdi. Cisim ışık kaynağına yaklaştığında daha geniş açılacağı için bakın ne olur? Gölge büyür. Bu doğrudur. Cismin gölgesi cismin şekline, evet tabii ki de, çünkü buna göre doğrusal yansıdığı için buradan yansımanın arkasındaki gölge cisme benzeyecektir. Işık kaynağının yeri değiştirmeden bakın sabit, cisim perdeye yaklaştırılırsa, cisim bakın ışık kaynağına yaklaşırsa büyür. Perdeye yaklaşırsa ne olur? Küçülür sevgili öğrencilerim. Çünkü bakın ışık kaynağı yaklaşırsanız geniş açılır. Uzağa giderse ne olur? Bakın gelip yayılacağı için daha küçük bir gölge oluşur. Bu yanlış olmuş. Cisim ışık kaynağından uzaklaştırılırsa, cisim ışık kaynağından uzaklaştırılırsa bakın ne olur? Gölge küçülür. Bu doğrudur. Maddeler ısı kaybedince boyutları küçülerek büzülür. Evet. Hangisi gösterilebilir demiş. Kaynayan çayın çaydanlık kapağının oynaması. Bakın bu ne yapıyor? Genleşiyor değil mi? Bu tam tersi. Hafif şişkin bir balonun sıcak su içerisine konulunca daha çok şişmesi, genleşiyor. Bakın tam tersi. Kışın elektrik tellerinin gerginleşmesi sevgili öğrenciler. Bakın normalde teller yazın böyle genişlediği için salınır. Kışın ne olur? Bakın daralır değil mi sevgili öğrencilerim? Büzüştüğü için evet ne olur? Gergin hale gelir. Sıcak bardağa soğuk su konulduğunda bardağın çatlaması genişlemesinden genlemesiyle tam tersiyle doğru cevap nedir? C'dir. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Sıvılar ısıtıldığında buharlaşma miktarı artar. Bir süre sonra sıvının içerisinde kabarcıklar oluşur. Bu kabarcıklar sıvı halden gaz haline geçen buhardır. Bu şekilde buharlaşmanın en hızlı olduğu duruma ne ad verilir diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Pıtır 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 böyle kabarıyorsa sevgili öğrencilerim ne olmaya başlamıştır? Çaydanlıktaki su kaynamaya başlamıştır ve buharlaşma çok hızlanmıştır. Zeynep sütten yoğurt, üzümden sirke yapılması mikroskobik canlılar sayesinde gerçekleşir demiştir. Gül'ün açıklamasından e, sevgili öğrencim, bakın buraya yanlış olmuş. Zeynep olacak. Açıklamasından yola çıkarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz? Evet sevgili öğrencim, bakın sütten yoğurt, üzümden sirke yapıyorsak bu mikroskobik canlıların ne olduğunu gösterir sevgili öğrencilerim. Yararlı olduğunu, insan kullanımında olabileceğini göstermektedir sevgili öğrencilerim.
Evet, bir cisme etki eden kuvvetin e, sürtünme kuvvetinin büyüklüğü cismin ağırlığına bağlıdır sevgili öğrencilerim. Evet doğru, cisim ağırsa e, sürtünme kuvveti e, daha büyük olur. Sürtünme cisimlerin hareketini durdurabilir ve yavaşlatabilir. Evet, hareket eden bir şeyin tersini bakın. E, diyelim ki oyuncak araba ne yapıyor? Bakın sürtünmeden sonra duruyor, yavaşlıyor. Kışın araba lastiklerinin kar lastikleriyle değiştirmesi sürtünme kuvvetinin etkisini artırmak için. Evet, sürtünme artsın ki araba kaymasın diye. Bu da doğrudur. Bunların hepsi doğrudur sevgili öğrencilerim. Evet, D açısı, evet normalle arasındaki açı D, evet şurası yirmi dereceymiş sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki hangisi doğrudur demiş. Bakın burası yirmi derecesi sevgili öğrencilerim. Bakın gelen açı, yansıyan. Burası da nedir? yirmi derecedir. Normalle arasındaki açılar bakın şurası neydi? doksan dereceydi. Burası yirmi ise burası yetmiştir. Burası da yetmiştir. Bakın sevgili öğrencilerim. Şurası doksan derece olacak. Bakın normalle yüzey arası doksan derece. Evet, yansımalar iki tarafta da gelenle yansıyanlar eşit. Aradakiler de eşit sevgili öğrencilerim. Buna göre baktığımızda hangisi bizim cevabımız olmuş oldu? A açısı yetmiş derecedir. Yanlış. B açısı yirmi derecedir. Yanlış. C açısı yetmiş derecedir. Bu doğrudur sevgili öğrencilerim. C açısı D açısına eşittir. C açısı D açısına eşit mi? Bakın yetmişe yirmi eşit değildir sevgili öğrencilerim. Evet, omurgalı hayvanlarla ilgili bazı özellikler verilmiştir. Yavru bakımı yoktur. Pullarla kaplıdır. Yumurtlayarak çoğalır. Hangisine aittir diyor sevgili öğrencilerim. Bakın yavru bakımı e, yoktur. Evet, bizim ne de balıklarımızda yunus, balina ve fok bunlar memeli olduğu için bunlarda yavru bakımı vardır sevgili öğrencilerim. Buradan direkt çıkıyor zaten. Gelen ışığın yansıtıcı yüzeye çarptığı noktadan başlayarak yüzeye dik olarak çizilen çizgiye yüzeyin normal denir. Şu neyi kastediyor? Normal ile yüzey arasında doksan derece oluşur. Şurayı kastediyor sevgili öğrencilerim. Yani doksan derece ise şurası, otuz burası ise burası ne olur? altmış olur. Bunu kastediyor. Burası elli ise burası ne olur? kırk derece olur sevgili öğrencilerim. Ee, bunu kastediyor. Zaten normalin her iki tarafı da bakın. Burası elli ise Y de elli olacak. Eşit olacak. Burası altmış ise burası altmış olacak. Burası otuz ise burayla da burası otuz olacak. Yani X otuz olacak. Y'miz elli olacak. X ile Y'yi toplarsak sevgili öğrencilerim, otuz ile elliyi toplarsak otuz bu da elli. Toplam ne olacaktır? seksen derece olacaktır. dokuz. Genleşme ve büzüşme olaylarıyla ilgili örneklerden hangisi diğerlerinden farklıdır diye söylüyor. Bakalım. Yazın telefon tellerinin sarkması bu genleşme ile alakalı sevgili öğrencilerim. Yazın gözlük camlarının çerçevelerinin düşmesi bu da neyle alakalı? Evet, genleşme değil mi? Çerçeve e, genişleyince cam düşüyor. Soğuk suya daldırılan termometredeki sıvı seviyesinin düşmesi. Bu da ne yaptı bakın sevgili öğrencilerim? Büzüşme meydana geldi. Burası büzüşme ile alakalı. Sıcak suda bekletilen kavanozun kapağının kolayca açılması, kavanozun kapağı genleştiği için sevgili öğrencilerim. O zaman üç tanesi genleşme. Bakın C ne oldu? Büzüşme oldu.
Sıcak çay bardağını elimize aldığımızda elimizin yandığını hissederiz. Bu durumla ilgili hangisi söylenemez? Bakalım, çay bardağının sıcaklığı ile, ile elimizin sıcaklığı birbirinden farklıdır. Tabii ki de farklıdır sevgili öğrencilerim. Çay bardağı ile elimiz arasında ısı alışverişi gerçekleşir. Çay bardağı daha sıcak olduğu için ne oldu sevgili öğrencilerim? Ee, bize ısı alışverişi oldu. Elimiz yandı. Ee, bu da doğrudur. Isının akış yönü çay bardağından elimize doğrudur. Niye? Sıcaktan soğuğa doğru olduğu için çay bardağından elimize doğru oluyor. Bu da doğrudur. Çay bardağının sıcaklığı ilk duruma göre artmış olur mu? Hayır. O bize veriyor. Bizim elimiz artıyor. Çay bardağınınki ne oluyor? Azalıyor sevgili öğrencilerim. Burada yanlışlık yapılmış. Evet. Saf X katısının kaynama sıcaklığı seksen beş dereceymiş. Evet. X maddesinin erime. Sevgili öğrencilerim, bakın katı, sıvı, gaz değil mi maddelerimiz? Bu şekilde. Katı halden sıvı hale geçmeye erime diyoruz. Sıvı halden gaz hale geçmeye buharlaşma diyoruz. Evet, yani veya kay-, buharlaşmanın en hızlı olduğu yerde kaynama sevgili öğrencilerim. Kaynama derecesi bakın seksen beş ise gaza geçerken erime sıcaklığı bakın daha geride, daha aşağılarda olacağı için seksen beşten küçük olacak. Yani seksen beşten küçük olması için de cevabımız yetmiş olur. Evet, on iki Newton ağırlığındaki bir cisim on eşit parçaya ayrıldığında aşağıdaki hangisiyle en doğru şekilde ölçülür demiş sevgili öğrencilerim. Evet, bakın on Newton zaten bunu ölçemez. Bunu atıyoruz. yirmi Newton sevgili öğrencilerim on eşite böldüğümüzde her biri iki iki. Bakın burada her biri üç üç, her biri dört dört. Yani daha hassas ölçmesi açısından yirmi Newton'luk dinamometre daha kolay ölçer. Şekilde verilen araç zemin üzerinde hareket ettirilecektir. Aracın hareket ettiği zemin aşağıdakilerden hangisi olursa araca zemin tarafından uygulanan sürtünme kuvveti diğerlerinden daha büyük olur. Yani sürtünme daha fazla olması, burası ne olması lazım sevgili öğrencilerim? Daha zorlu, daha tırtıklı diyebilirsiniz. Ya daha pürüzlü, şöyle daha uygun. Daha pürüzlü olması lazım. Bakın mermerin yüzeyi, buzun yüzeyi ve asfaltın yüzeyi daha az pürüzlüdür. Fakat toprak yüzeyi daha pürüzlü olduğu için sürtünme daha fazla olur. Güneş ve dünyanın çoğu özelliği birbirinden farklıdır. Ancak bazı özellikleri benzerdir. Aşağıdaki hangisi güneş ve dünya için ortaktır? Evet, yıldız ısı ışık kaynağı zaten değil dünyamız. Ee, yıldız, e, güneş, dünya gezegen. Bunlar da ortak değil. Evet, nedir sevgili öğrencilerim? Küresel olmaları bunların her ikisinde ortak özelliğidir. Evet sevgili öğrencim, inşallah yüz alırsınız. İstediğiniz yazılar varsa bana yazın. Bugün yarın çekebilirim. Her dersten en az iki üç yazılı yazı, e, çekiyorum. Lütfen diğerlerini de izleyin. Bakın bu fen bir, fen ikiyi çekeceğim yarın. İzleyin ki ikisini birlikte yüz alabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.